Herkese merhabalar, ben Büşra. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomu izlediyseniz eğer Konya'da öğrenci olmakla alakalı bir video çekmiştim. Bunun altına gelen yorumların çoğu K Y K yurtlarıyla alakalıydı. İmkanlarını sordunuz, ulaşımını sordunuz. Çoğu kişinin bu konuda endişesi olduğunu gördüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoyu çekerken sadece kendi bilgilerimden yararlanmadım. Birçok K Y K'da kalan arkadaşlarımla görüştüm, özel yurttaki arkadaşlarımla görüştüm veya apartta kalanlardan bilgi topladım. Bunu e, tamamen kendi yorumumu katarak değil, insanların düşünceleriyle derledim. Umarım faydalı olur sizin için de. Bu arada bu videoyu izliyorsanız muhtemelen Konya'yı kazanmışsınız demektir. E, öncelikle şehrimize hoş geldiniz. E, umarım çok güzel bir üniversite hayatınız olur. Başarılar diliyorum. Yine ana başlıklar altında bir toparlama yaptım kendimce. Öncelikle K Y K yurtlarının çokluğu hakkında bahsetmek istiyorum. Konya çok büyük bir şehir. Bu yüzden diğer illere kıyasla K Y K yurt sayısı fazla sayılabilir. Bunun artısı olarak da genelde odalar dört kişilik oluyor. Ama bazen merkezde kalan öğrencilerden duyduğuma göre odaların altı kişiliğe ulaştığı da oluyormuş. Bu da merkezde kalanların dezavantajı gibi bir şey oluyor. Birçok yerde var. Kültür Park'ta var. Otogar tarafında bazı erkek yurtları var. Kampüsün içinde var. Bosna'da var. Yani şehir dışından geliyorsanız bu yerler tabii ki de çok yabancı gelebilir ama bunları sadece hani sayısını belirtmek için söylüyorum. Konya'da şu sistem var. Konya'yı ikiye bölersek yurtlar Konya'nın diğer yarısında kalıyor. Bu yüzden zaten bir üniversite çok şanslı, bir üniversite o konuda biraz şanssız oluyor. Selçuk Üniversitesi'nde okuyorsanız zaten, yani orayı kazanmışsanız K Y K yurdu konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü zaten o bölgede kalıyor yurtlar. Ama Necmettin Erbakan'da okuyorsanız, şanslıysanız Kültür Park tarafında kalan, yani Kültür Park dediğim Konya'nın merkezi artık. Oradan tüm ulaşım araçları sağlandığı için tek vasıtayla bazen yapılabiliyor okula. Ama yani şanslı değilseniz demek istemiyorum. Çünkü yola ilk başta fazla geliyor olsa bile sonradan alışılıyor. Bosna tarafına da çıkabilirsiniz. Birçok yurt var yani. Ya şöyle söyleyeyim aslında, yolda gözünüzü çok korkutmasın. Bir buçuk saat diyorum ama on dakika mesafeli özel yurt mu yoksa bir buçuk saat mesafedeki K Y K yurdu mu tercihinde çoğu arkadaşım K Y K yurdunu tercih etti. Bu tercihin çoğu sebeplerinden biri de özel yurdun masraflarının çok olması. Çoğu özel yurtta da akşam yemeği ve sabah kahvaltısının ücretinin ödenmemesi. Önce ulaşımdan bahsetmek istiyorum. Önce okula ulaşımdan bahsedeyim. K Y K yurtları Konya'nın diğer yarısında kümeleşmiş bir şekilde duruyor. O yüzden Necmettin Erbakan'da okuyan öğrenciler için bu uzak mesafe yol demek. Selçuk Üniversitesi'nde okuyacaklar için bu K Y K yurtlarının ulaşım konusunda sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Ama Necmettin Erbakan da bir yerde kümeleşmiş bir üniversite değil. Her, her bölüm için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hem sağlık için konuşuyorum hem de Köyceğiz tarafı için konuşuyorum. Selçuk Üniversitesi'nde okuyorsanız eğer Direkt yurdunuzdan çıkıp tramvaya binip on dakika mesafeyle gidebiliyorsunuz. Merkezde kalsanız da yine tramvayla gidilebiliyor. İki vasıta yapmaya gerek kalmıyor. Yani Selçuk Üniversitesi'nde kalan bir öğrenci K Y K konusunda, ulaşımın konusunda hiçbir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ama Necmettin Erbakan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Fakülte ve yurtlarının durumuna göre iki vasıta yapılması gereken çok bölüm var. Bu da sizin için sorun değilse yine siz de sıkıntı yaşamazsınız o zaman. A V M'lere ulaşımı konusunda da şunu söylemek istiyorum. Her yurttan çıkınca bir vasıtayla A V M'lere gidebiliyorsunuz ki bazı yurtlarda A V M'nin yanında zaten, kulenin orada var. Yani canınız sıkıldığında çok rahat bir şekilde hemen gidip A V M'de bir aktivite yapabiliyorsunuz. Hemen yurttan çıkıp tramvaya binip A V M'nin önünde inebiliyorsunuz. Bu da çok kolay bir ulaşım sağlıyor size. Konya'daki etkinlikleri çok merak eden bir grup var. Bunun için e, şundan bahsetmek istiyorum. Kongre Merkezi dediğimiz bir e, bina var Konya'da. Ücretli şekilde konserler düzenleniyor. E, çok da ünlü isimlerin katıldığı konserler oluyor. Hakan Altun, Hadise, bu tarz kişilerin e, çok katıldığı konser merkezi diyelim. Buna da ulaşım konusunda bir sıkıntı çekmezsiniz. Konya'da çok fazla üniversite şenliği olmuyor. Selçuk Üniversitesi de yapmıyor bunu. Hani tek bir üniversite değil. Bu yüzden konserlere gitmek isteyen varsa veya tiyatro gösterileridir, farklı gösterilerdir, ünlü buluşmasıdır. Ünlü buluşması ne ya?
Konuşmasını yapan club.
Etkinlik yapmak için çoğu zaman kongre merkezine gitmek, gitmeniz gerekiyor. O yüzden kongre merkezine ulaşım konusuna da değinmek istiyorum. Kongre merkezi de tramvay hattı üzerinde. Bunun için de bir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı A V M gibi önünde inersiniz. Yurdunuzun önünden de binersiniz. Bu şekilde bir ulaşım var. Şimdi K Y K yurt şartlarından bahsetmek istiyorum. Benim bahsedeceğim K Y K yurdu genelde Bosna'da kalanlar için anlatacağım. Çoğunluk o tarafta olduğu için. Çünkü Konya'nın merkezinde olan K Y K oda şartları biraz farklı. Sayısının fazlalığından dolayı altı yatağa kadar çıktığı konuşuluyor. Öncelikle yurtta herkesin bir bazası oluyor. Çalışma masası, komodini ve kıyafet dolabı oluyor. Yani eşyalarınızı yerleştirme açısından bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Yemeklerine gelecek olursak eğer, sabah kahvaltısı ve akşam yemeklerinin bir para değeri oluyor. Bunun sınırını aşarsan sen para veriyorsun. Mesela akşam yemeği dokuz lira. Sen başka bir şey de almak istiyorsun, bir tatlı da almak istiyorsun. Bunun parasını ödeyerek alabiliyorsun. Akşam yemeğinde çok fazla çeşit çıktığı için hani bir yemeği sevmezseniz bile mutlaka sevdiğiniz bir yemek vardır. Temizlik konusuna gelirsek eğer, katların sorumluları oluyor ve her gün temizlik yapıyorlar. Eğer ekstra titiz bir insan değilseniz bu temizlik size yetiyor. Ama tabii ki kendi bütçesinden temizlik malzemesi alıp ekstra odasını temizleyen arkadaşlarım da var. Yurda giriş çıkışlardan bahsetmem gerekirse eğer, sabah altı ile akşam on bir arası.
Sınav zamanı veya özel durumlarda bu saatlerle ilgili bir oynama yapılabiliyor. Yurtta yirmi dört saat sıcak su imkanınız var, ücretsiz Wi-Fi var ama bu Wi-Fi tabii ki de kimse memnun değil. Çok yavaşmış. Haberiniz olsun. Odalarda e, tuvalet, banyo var. Resepsiyon gibi oldu. Isınmaya gelirsek eğer, Konya'nın ayazı kışın sert oluyor. Ama K Y K yurtlarında herkes şunu söyler mesela, gece pencereye açık yattım, çok iyi ısındığını söylüyorlar. Çamaşır yıkama konusuna gelirsek eğer, katlarda çamaşır makineleri oluyor. Bir de görevli oluyor. Çizelgeye imzalatıp istediğin zaman çamaşırlarını yıkayabiliyorsun. Burada bir kıyaslama yapacağım. Özel yurtta kalan arkadaşlarıma sorduğumda çamaşır yıkamanın çok büyük sorun olduğunu söyledi. Tabii bunu her özel yurt için söyleyemem. En azından benim arkadaş çevremin kaldığı özel yurtlar için söylüyorum. Çamaşır yıkama büyük sorun. Hiç yıkayamadığı bir hafta bile olan var. Haftada bir gün çamaşır yıkama hakları var. O gün sıra gelmediyse hakları iptal oluyor. O hafta çamaşır yıkayamadıkları oluyor. Bu yüzden şartların geneli değerlendirildiğinde çoğu özel yurtta kalan arkadaşlarım devlet yurduna gelmek için gün sayıyorlardı. Çünkü hemen çıkmadığı oluyor. Çamaşırlarınızı yıkadıktan sonra çoğu odada çamaşır teli oluyor. Ütü konusuna gelirsek eğer, ütüyü kendiniz getiriyorsunuz. Katlarda ütü masası oluyor. Kendi ütünüzle ütünüzü yapabiliyorsunuz. on beş günde bir de nevresim değişikliği yapabiliyorsunuz. Yani özet olarak temizlik konusunda kat sorumluluğunuza büyük yük düşüyor. Eğer gerçekten işini iyi yapıyorsa temizlik konusunda sıkıntı çekmezsiniz ama biraz aksaklıklar varsa kendiniz tamamlamanız gerekiyor. K Y K yurtlarının voleybol takımı da oluyor. Sadece bu aktivitelerin dışında aynı, aynı hanımlar lokali mantığıyla kurslar gerçekleşiyor. İsteğe göre daha da fazlalaştırılabiliyor. Dil kursları, Osmanlıca, İngilizce, işaret dili ve benzeri gibi kurslar açılıyor. Tabi istek artarsa kursların sayısı da artar. Şiir dinletileri olsun, kandil günlerinde cami programları olsun, yani namaz kılma vesaire böyle aktiviteleri de oluyor. Yani sonuca gelirsem eğer bir K Y K yurdunun özel yurttan daha konforlu olduğunu söyleyebiliriz. Bu fiyata göre daha konforlu olduğunu söyleyebiliriz. Konya'daki K Y K yurtları için konuş- konuşuyorum. Kalan arkadaşlarım gayet memnun. Okula on dakika uzaklıktaki özel yurtları tercih etmeyip okula bir buçuk saat... Evet. Özel yurt tercih etmeyip K Y K çıkmayan veya başka bir çözüm önerisi arayan insanlar varsa okula yakın apartlar var. Apartta kendi yemeğini kendin hazırlıyorsun. Giriş çıkış saatlerin belli oluyor. O da bu şekilde. Eve çıkma konusuna çok değinmek istemiyorum. Çünkü ilk seneden eve çıkmak biraz cesaret ister. Çünkü eve çıkmak genelde güvenebileceğin yakın bir arkadaş istiyor. Onu da en azından bir yarım dönem kadar okula giderseniz ancak ikinci döneme çıkabiliyorsunuz. Genelde yani böyle. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne olan mesafe konusuna çok soru geliyor. Çok uzak mı vesaire. Yani yolu ilk başta herkes gözünde büyütüyor ama bir müddet sonra alışan çok insan var.
Yurdu severseniz, yurda yakın arkadaşlarınız olur. O yolda size fazla gelmiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. E, yorumlara yine merak ettiğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Ben bildiğim kadarıyla cevaplarım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.